Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Newcrest'i doldurma projemizin artık sonlarına geldik. Ben aslında bu evi en son yapmıştım ama öbür haftaya koymak istemedim bu evi. Diğer mobilya mağazasını da zaten bugün koyacağım için, bugün kanala eklediğim için dedim ki hadi bunu da bugün ekleyeyim ama saatini daha öne çekmiş oldum. O yüzden aslında son ev olmasına rağmen sondan bir önce izlemiş olacaksınız siz. En son mobilya mağazasını izlemiş olacaksınız. Evden bahsetmem gerekirse bu evi de hani biz cupcake dükkanı yaptık ya, o cupcake dükkanının sahibinin evi olsun istedim. O kadar heveslendim ki bu ev için. Böyle kafamda sevimli, şirin, rengarenk, küçük bir ev belirmişti fikir olarak. Ona göre yapmaya çalıştım. Yani çok küçük oldu mu bilemiyorum.
Çok da küçük olmamış olabilir ama yani bakınca da şimdi küçük olmuş. <laughs> Ama yani çok çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Hatta kendi oyunlarımda kullanmayı düşünüyorum. Serilerimde kullanmayı düşünüyorum bu evi. Ve hiç custom content kullanmadım. Galeriye de ekledim. Siz de oradan indirip kullanabilirsiniz. Hatta kullanırsanız bana da haber verin. <laughs> Çünkü gerçekten çok severek yaptım. Çok özendim bu evi yaparken. Ben böyle sevimli küçük evler pek yapmıyorum. O yüzden bu biraz özel oldu benim için. Böyle bahçesiyle de çok ilgilendim, çok uğraştım. Ve bir de Newcrest'in de artık son inşası olduğu için de benim için çok özel bir yeri oldu. Bir de dediğim gibi ilk defa böyle rengarenk, cıvıl cıvıl, şirin, sıcak bir ev yaptım. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Yapmış mıydım? Yok, yapmadım galiba. Genelde modern tarzda klasik renklerden oluşan evler yaptığım için bunun yeri bende ayrı oldu. Ev tek odalı mı? Tabii bir yatak odası var evde. Sadece bir yatak odası var. Bir banyo var. Hatta o banyoya da yatak odasından geçiliyor. Yani niye öyle yaptım bilmiyorum. Misafir gelirse yatak odasından gitmek zorunda kalacak ya da gitmeyecek. Tuvaleti kullanmayacak, bilmiyorum. Yani o şekilde dizayn edebildim evin. Ya evin planını o şekilde yaptım. Bilmiyorum. Ve salon yaptım. Mutfak ve mutfağın içinden böyle açık kapıyla yemek odasına geçtim. Yemek odasına geçtim. Çamaşır odası yaptım bir de, pardon. Bir de küçük bir çamaşır odası yaptım. Elektrik süpürgesi falan da koydum hatta oraya. Çamaşır odasıyla yemek odasının yapılışını videoya çekmedim. Çünkü çok uzun oluyordu. Bir de onları gösterirsem baya baya uzayacaktı. Yani onları çekmememe rağmen videoyu kısalta kısalta anca 20 dakika yapabildim. 20 dakika da yani bir inşa videosu için biraz uzun olabilir diye düşünüyorum. Daha önce de park galiba böyle 20 dakika sürmüştü. Yani çok 15 dakikadan daha uzun tutmamaya çalışıyorum inşa videolarımı sizi sıkmamak için. Ama işte bu biraz bununla çok fazla özendiğim için galiba aşırı özendim. Ondan sanırım bu kadar uzun sürdü video. Neyse, ne dedim? Bir çamaşır odası, salon, mutfak, yemek odası dedim. Mutfağı böyle küçük bir mutfak yaptım. Dikdörtgen gibi yaptım. Genelde öyle dikdörtgen mutfaklar yapmam ben ama bu sefer öyle yapmak istedim. Bir de hem arkaya bahçe yaptım hem öne bahçe yaptım. İşte önde de sebze meyve eker diye düşündüm. Çünkü cupcake yaptığı için hani böyle taze meyveleri eker, onları kullanır diye düşündüm. Arkaya böyle ağacın altına bir piknik halısı gibi bir şey yaptım.
Orada böyle piknik yapılıyormuş havası verdirmeye çalıştım. Küçük bir de havuz yaptım. Bir de barbeküyle oturma alanı yaptım sanırım. Neyse, Newcrest'i artık bitiriyoruz. Daha öncekinde de söylemiştim zaten. Newcrest'i bitirdiğimiz için çok mutluyum. Böyle bu evi de yaptıktan sonra haritaya bir baktım. Her yer dolu. Çok mutlu oldum. Yani bunu muhtemelen size mobilya mağazasında da söylemişimdir. Bu şu an söylediğim şeyleri mobilya mağazasında da söylemişimdir ama gerçekten çok mutlu oldum o haritayı öyle dolu görünce. Hatta Instagram'da da paylaşırım. Belki bu videoda yok, bu videoda da paylaşabilirim belki. Yok, bunu da paylaşmayayım. Instagram'da paylaşırım. Neyse işte ev böyle. Onu da işte cupcake dükkanımızın sahibinin sevimli bir evi olmuş olsun diye düşündüm. Evle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra artık daha farklı inşa videoları gelir. Belki biraz apartman düzenleriz. Belki var olan evlerin içlerini dekore ederiz. Öyle bir şeyler yaparız. Bilmiyorum, bakarız artık. O zaman şimdilik benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pas de soleil, da.